Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Valorant'tayız arkadaşlar ve yanımda sürpriz bir konuk var. İlk defa göreceğiniz bir kişi mister doksan yedi Fa- Panda yani Fatih var. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi sen?
A'lar bu arada herifler.
Şey, şu kapıyı kapatak da buradan gelecek mi? En azından gelirse.
Adamlar girdi A'ya.
Abi zaten bana attıkları şey sarmal bomba.
Beynime yedim ben, direkt geberdim.
Ana oğlum.
Aga be, seni de mi vurdular? Of reis öl dedi.
Hı.
Öldük. Beynine yedi ya, beynine. Karşı takım bayağı bir.
Okum şey olsun. Ha. Okum okum şey oldu ha.
On numara.
Aç, abi çok uzağa attım ya.
Ay a. Da, mid mid.
Hani
Midler herifler. Mid. Neredeyse always. Hepsi.
abi ta nereye kadar şey yaptım ha. Ha zaten pingim de bayağı iyi.
Aynen ya, pingim de var bir tık şu an. Ya yüz bir vurmuşum ya. Hadi be, hadi be, hadi.
Bu arada ben de öldüm.
Helalsin. Reload yap. Bir mermi.
yirmi mermi.
Helal. Helal.
Oha lan. İlk defa şey yaptım.
Hadi E'yi E'yi al. İki tane sekt. Neyse boşver. Çabuk reload yap. Bak Stinger'ın mermisi çok hızlı bitiyor. Basacak ha. Helal. Bakalım ne olacak. Alabilecek mi?
Nereye gördü görüldü?
O, oradan sıkamıyorsun. Oradan. Abo altı mermim var. Yerden bir silah al. Altı mermi. Oha. Lan mermin yok. Mermin yok. Silah al. Lan lan. <laughs> Aga be. Aha. Aha.
Helal olsun.
Helalsin. Icon Rookie sıfır üç. Nice. Bu arada rakip Killjoy bayağı bir güçlü arkadaşlar yani.
Aynen aynen bayağı güçlü.
Bizim keriz gibi öldüğümüze bakmayın, adam deli gibi yargı dağıtıyor. Bu arada beyler.
Adam dört kişi almıştı.
Hmm, iki roundda.
Şey, C S G O'da mı? C S G O'da var mı bilmiyorum. Bazı oyunlarda F'ye basınca bıç- bıçak atıyor ya. Ben de alışkanlık olarak bu oyunda F'ye bastım adam.
<laughs> Bazı oyunlarda dedim tek bir oyun var da neyse. <laughs>
Yok ki be. Hangi oyun? Mesela diyeyim.
Ha, hangi oyunlar? O ismi.
Roblox'ta falan var. Mesela Roblox'ta Phantom Forces var ya.
Ha, doğru.
Onda da var mesela.
Bir düşman kaldı.
Hatta onda F'ye basılı tutunca şey oluyor.
Aa, ama o niye pek sevmiyorum.
Tamam ya, hamam abi. Bak ya hamamda ya da hamam bakıyor. İkisinden biri, başka şans yok.
Girdi bence.
Yerleştirildi.
Girdi bak dedim.
O alan bayağı iyi attı oku.
Of, Deli Pop Vandalım da var ki artık.
Al olsa.
<laughs> Benim sovaya sal.
<laughs>
<laughs> Hay ya.
Şuna bak.
Arkadaşlar şimdi Deli Pop Vandal'ın bana vereceği güç ayrı bir güç. Bu arada arkadaşlar, bu arada skin falan güç vermiyor arkadaşlar. Ben skin alınca kendimi gaza getiriyorum öyle.
Oyunu bilmeyenlere söyleyeyim de arkadaşlar yani.
Şu an var ya sırf şu ortağın ismini bulmak için oraya nokta koydum.
<laughs> Harbi mi ya? Beyler.
Ne oldu ya buna? Bunun modu değişmiş.
Dürbün açınca üçlü mü öyle bir şey sıkıyor.
Spike yerleştirildi.
Ya neden ya? Çok saçma. Oo. Baya baya saçma bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen ölmedin mi? Ben öldün zannediyorum. Oo, baya iyi. Vandal mı oynuyor? Evet.
Ya aga be. Ares bence dünyanın en kolsuz silahı. Ne diyorsun? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bilmiyorum.
Ares nasıl bir silah? Ya bence dünyanın en kötü silahı <laughs> şimdi Ares sevenlere. Kapışalım hadi yorumlarda falan. Arkadaşlar yorumlarda şu an bakın. Dakika kaç? dört yirmi arkadaşlar. dört yirmiye kadar gelenler yoruma yazsın. Sizce Ares nasıl bir silah? Yazın bakalım. Kim dört yirmiye kadar izlemiş? Bak bu da ge- genel YouTuber taktiğidir he. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz böyle. Ve arkadaşlar tüm yorumları beğeneceğim bakalım. Ee, gü- güzel mi kötü mü? Hadi bakalım. Harbi kolaymış bu arada bayağı bir.
Karşı tarafın seyirci de duvar örüyor.
E ben bununla...
Abi bence bunlar A ama.
Bu ne? Beyler beyler.
Değil mi? Hı.
Ha dönüyorlar galiba ya. Bir kişi burada çünkü.
Abi. Hmm.
Silah var.
Ya ama ya. Ya smoke atarken vurmak adamlık mı şimdi? Arkadaşlar şu an şu an çıktı bakın. Şu an çıktı. Fatih'in kanalına gidiyorsunuz hemen. Bakın çıktı arkadaşlar. beş yirmide çıktı yani. Ben ne yapayım? beş yirmide çıktı. beş yirmiye sarın arkadaşlar. Fatih'in kanalı da orada. Ne videoları çekiyorsun Fatih?
Yerleştirildi.
Genellikle oyun videosu. Videosu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyun.
Ha, müzik ve oyun videoları çekiyormuş arkadaşlar. İlgi alanınız onlarsa ya da e, ilgi alanınızı yeni yeni çekmeye başladıysa izleyebilirsiniz. Uy bak adam ne güzel öldü ya. Vallahi fıçığı çıktı ama çok güzel öldü. Arkadaşlar adamlık bittiyse ben de bittim hacı.
Şeyi açması çok garip ya. Stinger açma şekli acayip garip.
Hmm. Adamlık bittiyse artık o zaman biz de millete uyacağız. Ne yapalım ya. Adam olmayanlarla şimdi adam gibi konuşulamaz. Ağlar mı bu arada? Ay tutmuyorsunuz da. Tek kişi tutuyormuş pardon.
Bilmem.
Ağlar ya. Adam işaret ediyor. Tehlike var falan diyor.
Boş işaret edenler de var. Mesela boş boş yere sıkanlar var.
Yok. Al. Al şu an kanıtladılar.
Ya hadi bakalım.
Abi ping, ping mi var bunda? Yok. Abi Stinger'la şey vurulmuyor ki ya. Şuna bak. Uzaktan vurulmaz ki Stinger'la. Stinger'la. Stinger'la.
Ben bir şöyle bir tık kaçacağım. Sage yine o damage yemedi ya. Sage'i vuran kazanıyor gibi bir şey şu an.
Oo. İki kişi. Abi onu da alaydım var ya. Helal olsun.
Ya bu ne? Mouse hassasiyetimi deli gibi yapmış bir benim. Şu an bakıyorum. Bakalım arkadaşlar. Ya sekizi alacaksın Sage ya. Aga benim benim şimdi hesabımı alıyorsunuz. Geri böyle bırakmıyorsunuz. Ayıp denen bir şey var.
Ne?
Hadi bakalım.
Ben nereye? Oku nereye attım gördün mü?
Ya senin <laughs> ok V S'dekiler gibi gitti boşa. Vallahi senin V S'deki oklar çok güzeldi. Arkadaşlar bu arada e, Valorant videoları bol bol gelecekmiş Fatih'te, öyle diyor. Bu arada arkadaşlar neden uzun zamandır video atmıyorum biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar Fatih de biliyordur, sınav dönemi bizim şu anki dönemimiz ve Minecraft oynuyoruz biz. Deli gibi hem de. Yani Minecraft'ı bitirdik arkadaşlar yani. Sonra
Mesela biz daha bugün sınav olduk.
aynen ama ben olmadım. Yeah yeah boy.
Lan oğlum. Ödüm koptu ya. Jet şey A'ya dönüyorlar A A. Zaten sen A'daymışsın.
Ağlar desek da ana. Sage beni kaldır Sage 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 kaldır Sage. Sage kaldır. X. Aga aga ölmeyeyim.
Genellikle ben hemen doğunca hemen geri ölüyorum ya. Niye şarjör değiştirdin alt tarafı bu yani?
Bir düşman kaldı.
A, e, şey şey yap şey. Hı.
Çözeceğim bir dakika. Arkadaşlar Fatih size bir şey göstersin. Fatih göster. Şimdi ismin nasıl olduğunu anlamak için ne yapıyorsun? Göster bakayım. İzliyorum seni şu an uzaktan. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Mesela şuranın ismi ne? Şuranın.
Ha. <laughs> Orta avluymuş. <laughs>
Düttara düş.
Klimi çalan Sage galiba. Evet, onu artık ben şey yapıyorum. Banlıyoruz çünkü ne yaptı? Klimizi çaldı.
Reis bir baksana oradan Gardo.
Bence bir B dönün ama siz bilin.
Adamlar burada ya.
Yaga be, aldım ama.
Ben B'de takılıyorum.
Şu an F P S'm gitti ya. Aga Reyna'ya vur lan. Ya Omen salak salağın önde gidenisin ya. Dur.
Gerizekalı Sage ya.
Dur dur. Ben şimdi hepsini vuracağım. Çakılın.
Bak sonra ne oldu biliyor musun? Video çok kasmış. Sonra dedim ki abi bir tane daha çekeyim.
Hmm.
Bu olmamış. Hadi yok yok o olmadı. Sonra bir baktım. Oğlum bütün maç oynadım sıkıla sıkıla video için sırf. Abi video çekmeyi unutmuşum. <laughs> Durdurmuşum.
Ya o çok kötü bir histir ha.
Sonra dedim ki neyse hadi son bir kere daha çekeyim dedim. Abi onda da kasma olmasın mı? Bir, hiç hiçbir şey anlaşılmıyor.
Abo.
Hep kasmış. Ben de sinirlendim. Kapattım. O gün evde çok sinirliydim dün daha doğrusu. Dur ya ben sana bak.
Oha, adam hala yaşıyor lan. Arkadaşlar adama yılın şanslı madalyasını verelim. Bu arada O P atayım mı sana? Ben oynayamıyorum. Kör gibi oynuyorum. Birazcık. Al.
Dur kimseye atma bana at. Heh, eyvallah. Lan lan lan.
Bir şey değil.
<laughs> Ben attım.
Aha niye atıyorsun?
Hemen ama.
Oğlum niye Jutge isteyeyim ya?
Ya bu Sage'e bak ya.
Yok yok, Sage iyi yapıyor. A'yı tutuyor. Ya çünkü biz salak gibi ölürsek.
Ya abi iyi yapıyor da daha demin ne yaptığını söyleyeyim mi? Daha demin ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Hmm, söyle.
Yaptığını. Daha demin ben şuraya geçtim. Geldi hemen arkama duvar kurdu öldüm.
B'ye girdiler bu arada. B'ye giriyorlar.
Spike B'de düştü.
Hepsi mi be, emin misin? Ona göre.
Evet evet B'ler girdiler. yetmiş yedi ya Reyna ama ultisi olduğu için can doldurdu kesin. Hıyarto.
O zaman ben size şöyle bir şey denesem olur mu? Gider mi B'ye? Gitmez tabii.
B'de düştü.
Gitti he. Tam çok yakın durdu.
Şuranın ismi neymiş? Şuranın ismi... Dur. Ben orta pazar yerinden gidiyorum.
<laughs> Ay. Pazar desen yeter ya. E, oldu olacak, bir de altındaki yazan sayıyı da söyle.
Bir düşman kaldı.
doksan beş falan. Şurada doksan beş. Kaç yazıyor?
Son otuz saniye.
Son düşman. Aynen ya, mesela flashlar çok benziyor zaten. Hepsi flash ama.
Ya Sage. Hayır full kapattı Sage ya.
Geliyor, giriyorlar buraya.
Ya Sage aç şunu ya.
Girdiler. Sage can, Sage arkandayım Sage.
Sinirlendim.
Sage arka. Sağ ol.
Sage azıcık can ver ya. Allah rızası için.
Veriyor veriyor. Bana verdi.
Spike B'de düştü.
Benim canım yoktu da o yüzden.
Benim canım yüz.
He, bana mı ver dedin ki?
Ya ama bu ne ya? Adam yerde çıktı ya. Hamam böceği misin kardeşim sen?
Ben görmedim ki.
Evet. <coughs> Bir sürünün daha sonu. Arkadaşlar şimdi iyice oynamamız lazım. Çünkü daha yeni anladık derece rekabetçi girdiğimiz arkadaşlar. O yüzden şimdi.
<laughs> Derece zannediyorduk.
Evet biz derecesiz diye umurumuzda bile değildi ama. Şimdi umurumuzda olması lazım.
Abi şans ya. Ya bırakıyorum ben bunu ya. Ben hadi bay bay altı F dört çekiyorum. Oo hemen almış zaten sniper'ı. Tabii. Ya yok ya bu senin, senin mi aldın bu şeyi en başta?
Yo.
Ha yok aslında Vandal çekmiş. Koş bak bir şey yap. Sol, ha, hamama bak hamama.
Yerleştirildi.
Jet hamamdaydı en son yalnız.
A'dalar yalnız.
Ha, ha, A gitmiş.
Bomba önemli.
A gitmiş. Ne ara gitti ya bu?
Bir düşman kaldı.
Ya fuck ya. Ya.
Ya o Jett az önce.
Efendim? Ya ama bu ne ya? Bıyılar ağa gidiyoruz tamam mı? Bıyılar. Bıyılar gelin. Bıy. Bombarya.
Ya bak yine ne yaptın?
Uy. Bir şey diyeceğim, ben yılın oyuncusu seçilmem lazım. Az önceki hareketten sonra. Yılın oyuncusu Kerem. İlerliyordu. Sage işten can istiyordu. Sage can. Sage bana.
Bana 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 bana.
Bana ver. Ben, ben de öleceğim ama.
Ya oğlum ne yaptın ya? İnsan bana verirdi.
Ya ama ben şimdi daha iyi oynuyorum.
Bana bak sinirlendirme.
Ya ama bu ne ya? Bu ne?
Abi ya
Arkadaşlar yine vurulduk be. Arkadaşlar yine vuruluyoruz. Arkadaşlar ayıp denen bir şey var ya. İki, iki kız götlerini dönmüş Spike imha ediyor. Bu ne ya?
şey
Arkadaşlar ufak bir gittim geldim. Yine Fatih Reis yapmış yapacağını. Beni korumuş ne deliler gibi.
ee, seni korurken de yüzde doksan canım gitti. Neden acaba? Aa, çünkü biz B'ye geldik.
Gel dönelim gel. Adamlar çoktan dönmüştür hepsi. Dur. Biraz sessiz.
Bir düşman kaldı.
Çok sessiz.
Aynen. Daha sessiz.
G G. Yalnız çok free bir silah bence ya bu Stinger. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın. Bakın bak ben ne yapabiliyorum.
Bari bunu al, bari bunu al, bari bunu al.
Ya Stinger verdim ya. Hem yerden attım doğrusu, sen havada kaptın. Arkadaşlar havada kap. Ya senin yeni adın artık havada kapan fikri olsun mu? Olsun mu?
Olmasın.
Aga be. Ne güzel nickin oluyor.
Ben gözlemeci isim, ben gözlemeci ismimi seviyorum.
<laughs> Arkadaşlar Sova oynadığı için bizim özel bir grubumuz var.
Ya
Onda gözlemeci ismini verdik.
Spike A'da düştü.
hayır ama E aslında şey içinde. Orada yay içinde, ayraç içinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu ne ya? Gözlemeci ama. Sen sürekli ölüyorsun gözlemeci.
Çok kötü oynuyorum iki gündür nedense.
Doğru arkadaşlar. Şimdi sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce. Gelin B'ye hep beraber burada yargı time'dı. Hadi gelin. Yargı time ya. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben yine bir yere gittim geldim.
Bak sen bak bak ben sana bunu veririm istersen, desensiz bir de bak.
Oy yalnız desensiz isterim ben ya deli gibi. Ya dikkat arkaya.
Ne oluyor lan? <laughs> Lan. <laughs> Killjoy'un sarma bombasının üzerinde duruyormuşum. Ne oluyor lan diyorum bir de.
Ya bu ne ya? Ama ben bırakırım bu oyunu ya. Ya Zula gibi, Mo, Zula Mobile gibi olsa keşke, kendisi sıkıyor ne güzel. Reyna'nın da kafası bir farklı. Adamın kafasına C atıyor. Reyna bir garip rakip Reyna. Arkadaşlar Fatih Bey kameralarımıza yakalandı. Fatih Bey, Fatih Bey bıçak çekiyorum size. Ne yapıyorsunuz Fatih Bey? Oo Fatih Bey pompalı çekti şimdi, bıçağı düellosu geliyor. Arkadaşlar kameraman saldırı güzel prim. Arkadaşlar şaka bir yana şöyle. Ya bak ne güzel çiftleşiyorlardı. Niye vurduysam ya. Bombotlar çiftleşiyordu.
Klasik lafına ne güzel çiftleşiyorlar. Siz.
G G. O benim Vandal'la oynamak şimdi ayıp denen bir şey. Hadi daha kur şu Spike artık.
Yere bakıp Z'ye bas. Yere bakıp Z'ye bas. La oğlum. Spike kurma yerinde öyle yapıyorum yani.
Ya bir şey olmuyor ki. Ya Fatih ya öldüm ya. Aga.
Oluyor oluyor. Ha, Spike kurma bölgesinden basıp.
Spike'ı kur diyormuşuz. Arkadaşlar öğretici bilgi. Nasıl mal gibi oynanır.
Evet, şimdi Sage Show.
Oy, oha lan ne yaptı bu çocuk? Çocuk ne yaptı? Ya ben şu arkadaşlar videonun sonuna gelelim artık. F P S'den ölüyorum ya.
Aa, ha, ama ama şey ben ona yüz otuz yedi vurmuşum.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şunu, şunu yapmayı unutmayın.